Evet arkadaşlar, ben ve kameramanım Cevat Kelle bugün size sazan balığı keseceğiz. Ülkemizde tatlı sularda bolca bulunan sazan balığı. Evet. Bayağı iri bir balık. Yaklaşık 5 kilo civarı bir balık. Evet. Bu sazan balığımızı temizleyip dilim şeklinde doğrayacağız. Müşterimiz tavada güzel bir şekilde pişirecek. Evet. Önce bir pullarını alalım arkadaşlar. Pullarını bu şekilde. Evet. Tabii bu profesyonel, yani herkes yapamaz arkadaşlar. Yani böyle bizim böyle kolay kolay yaptığımıza bakmayın. Ustalık gerektiren bir iş. Öyle diyeyim. Evet. Bu şekilde bir tarafın pulunu almış olduk arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Tam derinin altından pulun arasına bıçağı sokuyorum arkadaşlar. Evet. O şekilde devam ediyorum. Bu şekilde sazan balığımızın komple pulu alınmış oluyor. Dur, dur, dur.